Merhaba, ben Faik Samet Güneş. Büsra altmış sekiz sıfır üç sormuş. Boyunuz kaç? Burak Mert, başlayalım boyumuzda.
Ayakkabısız bir seksen dört, ayakkabılı bir seksen altı.
Benim iki sıfır beş.
bir doksan dört.
Takımda en iyi anlaştığın kişi kim? Ya bu çıkar ilişkisi. <laughs> O an kimle iyi geçinebiliyorsam onunla, ama genel olarak e, hep beraber takıldığımız için e, tek bir isim veremeyeceğim.
Çok politik oldu ama ben o da arkadaşım Aslan Ekşili'yi iyi anlaşıyorum. Sürekli yüzünü gördüğüm için her sabah.
Maçta daha fazla top almak için mi?
Politiklik.
Ben de masörümüz Aykut Bey ile e, en iyi anlaşıyorum.
Okuyabilir misin?
Abi ben negatiflikten besleniyorum ya. Ben herhalde <laughs> en çok motive eden şey negatiflik. Ama ben gerçekleri söylediğim için yani. Yoksa negatif bir insan değilimdir asla. Arkadaşlarım da bilir.
Beni en çok motive eden şey kesinlikle seyirci. Sporun doğasında olan en büyük motive kaynağı.
Beni de en çok motive eden şey rekabet.
Alara Bükmen, e, güç mü daha önemlidir, teknik mi? Bence bunun ikisini bir arada kullanmak önemli. Ben arkadaşlarım daha iyi bilir çünkü onların oynadığı pozisyon daha fazla e, teknik ve güç gerektirdiği için onlar daha iyi cevaplar diye düşünüyorum.
Ya İkisi de bağlantılı desem yeridir. Ama bence ilk başta teknik geliyor. Gücü sonradan kazanabiliriz çünkü.
Ben de kat ben de ben de katılıyorum çünkü gücü sonradan kazanabiliriz. Bir de yani gücü yansıtmamız için ilk önce doğru şeyi yapmamız gerekiyor. Bu yüzden bence önce teknik.
Güzel bir şey aç.
Elif Kaya, voleybola başladıklarında bu kadar ilerleyebileceklerini düşünüyorlar mıydı? Ya hiç aklımda yoktu e, buralara kadar gelmek ama e, tabii voleybolcu bir aileden geldiğim için e, buralara kadar olmasa bile e, yani bir levele çıkabileceğimi düşünüyordum. Fakat bu, bu kadarını hiç beklemiyordum.
Abi benim hiç alakam yoktu. <laughs> Ne kadar gerçekçi söyleyeyim, hiç alakam yoktu çünkü bütün sporları denedim. Hiç bu kadar üst seviyelere gelebileceğimi düşünmüyordum. Ama şimdi buralardayız.
Yani benim gerçekçi olmak gerekirse voleybolla alakam yoktu. Bir hafta sonu e, kız arkadaşlarımız voleybol seçmeli var diye götürdüler.
Nasıl?
Oradan bir şekilde yürüdüm yani. Bilmiyorum nasıl oldu. <laughs>
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Kolay gelsin.